Yürü yürü yürü. Hadi kurt, hadi kurt. Omar abim kaldı.
Bunu bağlamamız lazım.
Bağlayan mı? Vallahi. <laughs> Bende var.
Vay bir baba.
Çözüyor, bağlayacağız.
Ali ne durum? Ovayı çekeceğiz, ağaç keseceğiz. Sıcak Mikail. Orman.
Dur dur, ip var.
Mikail dersi gel.
Sen bunun frenine basıyor abi. Belli olmaz şimdi. Heh.
Arka aldın değil mi?
Aynen.
Yok burada. Önüm açık olsun çıkardık.
Dur.
Az kaldı. Bana
Şey, azıcık şeyli ya, karlı ya.
Hızlı gelsek çıkardı da hızlı değildik.
Hızlı değildi.
bir şey yok ya. İyiyim yok burada.
Dur.
Biraz zor çıkıyor mu?
Vallahi ben senin arkana yapıştım biliyor musun? Hundak versen abi. Açamadın mı?
Baka burada kaldı. Senin olduğun yerde.
Bir zaman değil mi?
450 ile.
Kim?
Evet.
Duvar. 450 ile. Sen yok mu? Dersiler ki sen. Serkan'ın önünde.
Evet. Allah.
Böyle. Değer önceki de garda yağmadan ben.
Parmağım sıkıştı la.
E şimdi orada nerede duracağız biz?
Neden para? Değiştirmeyeceksin lan.
Ağaç var zaten, ağaç kesmemiz lazım.
Bu tamam. Ağacı kessinler de öyle gidelim değil mi?
Daha nasıl duracaksın lan burada bu kadar?
Arka frene bas dur ya.
Ha? Serkan'ın oraya gitsek olur.
Çeken mi?
Şuraya çekelim.
Çekeceğim Ömer abi.
Çıkalım. Benim motorun oraya kadar çıkalım işte. Çok uzun.
Değil.
Ha?
Değil.
Geçti.
Gidiyorum. Gidiyorum abi, yapış. Yemedi. Bir daha yapan mı?
Kalk bu.
Ne diyor?
Koydu ya. Baba bas gaza. Bas.
Yolu da boz.
Baba sen yoldan git. <laughs> Ama en dik olan yere geldik ya. He?
Vallahi evet.
Onu bir derste
Sanırım 300'lük ideal ya.
Bırak aynı şey bir daha. Çok az geri.
Dur.
Diyor dinlemiyor. Ben 4 çarpıya bedelim diyor. Hala dinlemiyor ya. Hep eziyet, hep eziyet.
İyi mi?
Ha, bas.
Hadi.
Ali Hüseyin'i çeksen Hüseyin'i.
Bekle. Bir de senin hiç arızalı. Ben inersen ben de kalırım. Ne kadar uzun değil?
Onun hiç arızalı.
Bilmiyorum ki abi. Açık şu an, komple açık o.
Kompleks
Açık mı? Tamam o zaman.
Şey geliyor yani. Dışarı geliyor, içeri girmiyor.
Şu an kilidi şey mi?
Açık değil.
Tamam, ya havat yettiği kadar çeksin.
Ha. Ha işe bak ya.
Bilal ne diyorsun sen?
Burası çok dik. 300'lük çıkamadı, onu çekiyorum. Bu sefer
Siki basılı.
çıkmadı. Az bir şey kaldı ama. Buna baksana, eşelemiş içeriye.
Basılı bıraktı.
Şimdi vinçleyeceğiz.
Bak senin... Hele şükür, hele şükür. Ama ne ettin lan? Baskı mı yaptın? Tecavüz mü ettin sen size? Anlaşıldı.
Aynen ama Murat senin salman lazım. Bu çıkmaz buradan. Sal biraz.
Bir dakika abi. Abi dur.
Hala sal biraz.
Tamam.
Bekle. Desteklemezsek çıkmaz. Bekle.
Bekle bekle.
Bekle la.
Ben de olmaz ama offroad'un da olmayacak.
Bekle la.
Sırf eziyet etmek için değiştirmek şerefine.
Ne yapacağız abi? Basıyorum. Basıyoruz mu?
Tutamıyoruz ki.
O gitmiyor ki.
Oydun oydun.
Nine.
Burada takılıyor.
O kendi gidemiyor ki.
Sal biraz daha vinci.
Ali abi sen neden düzlüğe çıkıp da bağlamadın? Halat mı yetişmiyor? Yetişmedi. Sarması bozuktur sadece ya. Çıkarması şey açıktır.
Hı. 300 kaldı şey 700'lük kaldı bu sefer de. Hayda. Ha. Allah!
Yok. Oydu.
Oturdu bu ya.
Evet.
Salıyor mu da? Sal. Dur, tamam. Geri döndüm.
Tamam geri dönsün abi, ağaca bağlayalım, vinçle çekelim.
Ya da şey yapalım ha, onu çekelim seni.
Bir ağaca bağlayıverelim.
Yok direkt ona bağlayalım, sen şey yap. Ali abi frene bas, bir çek çek. Ya. Sal da şurayı düzeltelim, burası çok oyun. Diğer tarafa ha, salmıyor değil mi?
Salmıyor işte.
Altına nasıl oldu lan?
Şeyden yandan aç abi.
Kaç yapalım abi?
Çekiyorum, olmuyor.
Hem çek hem bas bakalım. Sen de Kerim abi o taraftan.
Dur geriye salacağız biraz.
Salmıyor.
Salmıyor mu?
Salmıyor. Hah saldı. Tamam. Bekle. Öyle kal.
Terledim ya.
Benimki de mi alacak? Tamam. Abi o tekeri de doldursana çukuru. Orası oturuyor.
O değil, diğer makineler zor çıkacak. Aman. Aman abi iyi misin?
Bu ne oğlum ya? Buradan çıkar mı ya?
Hayda.
Mariana çukuru gibi yapmış.
Oydu. O değil, diğer makineler de çıkamayacak.
Tabii onlar da kalacak.
Vey vey.
Patinaja düşürmeden yapman lazım. Yoksa gene aynı böyle olur.
Nasıl yapacağız abi? Kilidi mi açsam ki?
Yok yok, vinçle yapacağız.
Hayır niye? Kilidi açmamız gerekmez mi? Kilidi açalım bence.
Çukur olduktan sonra faydası yok.
Aynen. O biri dönmezse hani de hepsi dönüyor.
Tamam şimdi biri dönmüyor.
Ha?
Biri dönmüyor ki.
Vallahi.
Ha.
O zaman açarız. Dur bakalım vinçle.
Önce Murat'ı çıkarın isterseniz.
Her türlü faydası olur ya.
Murat'ınki oturdu. Ali sonradan sen çek onu. Oğlum Ali'ninki önden nasıl çıkacak Murat'ın? Ali Murat çeksin önce. Çözemiyor bir.
Ne oldu orada ya?
O zaman bunu sökelim.
Sökelim onu da ben çıkayım ya.
Tek bunu çıkaralım bir. Başka bir vinci çalışanla çekelim.
Çıkaralım bir de çekelim.
Bunu sökelim de abi arkadakini. Ondan sonra ben çıkayım, sonra bir daha bakalım. Şeyi abi sökelim oradan.
Kilidi de açacağız. Yoksa çıkmayız.
Oğlum senin çıkman vardı buradan ya.
Onu kalktırsak çıkaracağız kendimiz ya.
Gelen mi? Gelen mi? Tamam abi dikkat et sen. Ali abi kilidi açan mı?
Aç aç. Kilit, kilitle kilitle.
Ya.
Kitle. Çok gaz verme.
Hayır gerek yok abi. Onda bir şey yok aslında. Tamam tamam tamam. Dur. Abi sen burayı topla, aşağıdakini çekelim.
Üf. Ne yoruldum be.
ATV iyi değil herhalde ya. İnsan gücü daha iyi.
Bence de. Elleriyle çekiyorlar burada.
ATV'ler çökmüş la. Sen daha güzel.
<laughs> Elleriyle çekiyorlar.
Kaç beygir oldu?
Vallahi kaç beygir oldu. Hop!
Kaç beygir oldu ulan?
Ben olmasam offroad'da da olmayacak.
Vallahi olmayacak. <laughs>
Artı 5 beygir. Oh.
Sarmıyor mu şimdi geri?
Sarmıyor abi. Ne etsek edelim sarmıyor.
Şimdi bir deneyecek mi?
Abi daha burada oğlum.
Salıyor sarmıyor mu, hiç mi sarmıyor?
Efendim abi?
Bir denesene bir şimdi.
Dur deneyeyim abi sen.
Belki açmadım. Çekme yok.
Basıyorum.
Bak. Sarıya şimdi. Burası şeyi kalmış. Bunun
Bir dakika bekle. Vinç toplanıyor. Bilal Bey buradan koordinatörlük yapıyor ama.
Ana orada da varmış ya bir ağaç.
Bunlar
Bir de bu var.
asıl bu. Öbür yeni devrilmiş daha.
Aa.
Geçen geldim de o yoktu.
Ömer abi dursun gari önünde. Halat dursun bari önünde.
Zaten öyle düşündük biz de.
<laughs>
Ova biz. Burası zaten. Ya fark yok bunda da. Fark çalışmıyor ya. Durma yok işte. Ay çalışmıyor işte. Düz bir yer buldum da güzel.
O değil, suyu nereden bulmuş bu? Su gelmiş buraya.
Dar var mı?
Öyle mi?
Az yerlerde.